Canlar, hepinize yeni videomdan selamlar olsun. Annem şöyle mercimekli pilav yaptı. Misler gibi görünüyor ve mercimekli pilavın yanına en güzel giden şey patlıcan ve biber turşusu. Bu şey em, fellah turşusu diyoruz ya. Ondan.
Benden.
Ne diyorsun anne?
Gittim benden. Gittim benden. Gittim benden.
Kimle küstün? Ha?
Gittim benden. Gittim benden.
Kimle küstün Nilay?
Benden. Benden gittim benden.
Benle mi küstün sen? Ha? Benle mi küstün sen?
Benden gittim benden. Benden gittim benden.
Seni yerim ben ya.
Gittim benden. Anne. Anne. Anne.
Yemek istiyorum ben seni. Seni ben yemek istiyorum. Çerez niyetine seni yiyeceğim ben seni.
Bırakıyorum.
Ne kızım? Kalk kızım oradan. İçeri geç anne.
Dur kuzum. Nilay. Kalk annem.
Anne.
Az seviye oynatıyorlar. Yavaş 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 açın. İçeriye git, içine geç. Bir şey olmaz.
Cemile. Cemile. Benim karşım ne? Benim karşım nerede? Yani yarın kolye bileklik yapabilir misin? Yarın bileklik yapabilir misin? Gelin. Korkuyorum. Pencereye gel. Cemile pencereye gel. Tamam.
Ne oldu?
Bir şey olmadı ya. La bir şey mi olması lazım?
Şu süpürgeyi getirsene bana geri ben.
Her, her ne zaman gelsem hemen bir iş, iş şey yapıyorsunuz ya.
Hadi ya, ben ne diyorum ki sana? Bir şey mi dedim? Şu makineye de ayakkabılarınızı atın bir yıkansın.
Ya tamam.
Ayşe okula gidiyor musun sen bu sene?
Gideceğim okullara bitirdiğimde.
Gidecek mi? Ana, anaokuluna mı gideceksin?
Evet.
Aferin, hangi okula?
Aşağıdaki.
Buradakine mi?
Hı hı.
He.
Daha ana sınıfına gideceğim.
Evet, o yüzden sordum zaten.
Hadi gelsin.
Halının üstünü de çekeceğim, unuttum. Kaldırdım.
Fenerbahçe.
Bu tarafta pek bir şey yok da.
Doğru bildim. İstediğim, istediği takımda olur.
Çok da bir şey yokmuş zaten. Öyle aman aman da bir şey yok.
Olabilir değil mi? İstediği takımda olur. Olmayacak. Olacak. Olmayacak. Yapacağım. O, olacak. Bizden önce bizim arkadaş. Senden önce bizim arkadaşımız.
Ay şey, Aylin arkadaşlarıyla, aa, pardon diyemedim.
Aa.
Yakup arkadaşlarıyla konuşuyor da.
Sen arkadaş değilken biz onunla iki
Anne.
Efendim oğlum.
katlı
Tavuğa tuz atmış mısın?
Al, ha?
arkadaş.
Tavuğa tuz atmış mısın?
Hala arkadaş.
Yok, hiçbir şey atmadım.
Hiçbir şey atmamış.
Ayşe baba çağırıyor.
Ayşe baban çağırıyor Ayşe.
Babam mı geldi bir dakika?
Hayır hayır, Bahar çağırıyor.
Ne? Bir dakika. Bahar çağırıyor.
Bahar çağırıyormuş. Bahar. Baban diyorlar bize.
Buraya bir tane büyük şarkı bulmuştum. Ama orada çok güzel oynamıştık. Aferin Aylin. Emre şey benim kırıldı da.
Tamamdır. Şu açık olan yerleri de bir sileyim.
Boncuklarını verelim. Tekrar yaparsın.
Tertemiz olsun. Ali içeride yemekle uğraşıyor. Ben burada bunları toparlıyorum. İş kıyafetlerini atmıştım makineye. Onları da sereceğim.
Bak bak bak, kavga ediyorlar, kavga. Annemin yavru kedisi de gelmiş buraya. Yiyor.
Buna da ben mi çağırdım demiştim.
Ha. Efendim.
Pazara getirin mi?
Yok, gitmedik anne. Pazara da gitmedik vallahi.
Gitsek olur ama
Ay yemek yapıyor anne mutfakta. Hiç gitmeye şeyimiz kalmadı anne vallahi. Gidecek şeyim olsa oradayken uğrardım. Halim kalmadı. Ben bu saatte pazar mı kaldı? Saat yedi oldu anne. Saat yedi oldu. Bu saatte pazar mı kaldı diyor.
Olur olur bana öyle biliyor şey. Gelen çok olur.
Sonu kalıyor. Çürük çarıklar kalıyor. Şunları alsana canım.
Göre gideyim.
Koridora koy, ben bunları zaten şey yapacağım. Banyoya koyacağım. He? Şey ciğer. Ciğer kavuruyor. Tavuk ciğeri. Sen yaptın mı bir şey?
Ben de kelle vardı, onu ocağa koydum.
He.
Mehmet abi şeyiyle haberle bir gün sonra geldi.
Balkonumu temizledim canlar. Çamaşırları topladım. Ali'nin iş kıyafetleri vardı. Makine yapmıştım. Onları e, serdim arka balkona. Buraları da bir güzel tekrardan süpürdüm, sildim, temizledim. Oh, pırıl pırıl oldular.
Ama niye?
Tertemiz oldu.
En son.
Bak şurayı unuttum silmeyi ha. Orayı da sileyim dur. Şurayı sildim. Şöyle şu kapı ağzını sildim.
Verdi.
Hmm, ne güzel.
Bir tane de bu. Bir dakika. Cemile.
Ne güzelmiş onlar.
Yeşili de vardı böyle. Yeşili.
Ha.
Dur bir dakika. Bak renkler bunlar.
O da çok güzel.
İkisi de burada.
O da çok güzel. <laughs>
Ayşe. Yeşil olsun. Yeşil olacak.
Ay, yan taraftaki komşunun çocukları e, boncuklardan bileklik yapıyorlar. Çocuklar da hep arkadaşlarına yapıp yapıp veriyor. Ailene, Yakup'a, hepsine veriyor.
Bana da vermedi. Bu benim
Şimdi içeri geçiyorum. Şunlar çöpe gidecek. Şunu çöpe attırayım. Ee, hemen şu ayakkabıları atayım makineye. Yakup! Annem bunları çöpe atıver de gel hadi aşkım.
Anne dur. Ayşe'nin bisikletini koymayı
Tamam, ben buraya koyayım. Heh.
Niye nasıl?
Ama benim canım çok çekiyor ya.
Yavaş. Yavaş kızım, bak ne yapıyorsun? Farkında mısın?
Aa, <laughs> şimdi fark ettim. Olur mu ya?
Neye?
Çerez ya.
Hayır anneciğim.
Tamam. Ee, nereye koyayım?
Al kızım.
Şunu şuraya koyayım.
Hmm.
Şunu direkt buraya koyayım.
Hmm.
Sen ye.
Tamam.
<laughs>
Ben, ben yedim. Sen ye. Kocaman açıyoruz ağzımızı. Kocaman. Bak buradaki bebeğe veririm. Bak bak bak. Nam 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 nam. Yo yemesin, hayır. Nilay'ın bu. Hadi ama.
Anne mükemmel kandır. <laughs>
Nilay'ı kandıramazsın hiçbir şekilde de. Ama küserim, o zaman kapatırım. Anneni seviyorsan açayım mı?
Ne?
Başladı.
Kesiyor.
Hı. Hı. Şimdi ne yapıyoruz? Yiyoruz. Aferin benim kızıma.
Böyle kayboldu.
Bebeğe yesin. Yam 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 yam. Şimdi sıra Nilay'da. Al bakayım sen de ye bakayım.
Anne bak bir.
Ham ham ham.
Anne. Anne bak bir. Şuna bak ya.
Ham. Ne o?
Sıkıcı sıkıcı yapışkan sıkıcı.
Ha.
Anne ben de almak istiyorum bak.
Aa, buradaki dede de yesin. Al bakayım dedecik.
Bak bir. Anne ben de almak istiyorum ya.
Şimdi sıra Nilay'da.
Bak bir. Ben de almak istiyorum.
Efendim.
Mesela kırtasiyelerde mi ne şeylisi satılıyor. Kedi patisi, kedi patisi satılıyor.
Bu da yesin. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.
Anne bana sen şey alacaktın.
Ne alacaktım anne?
Böyle kola kutusu gibi içinde ıslak mendil vardı. Onu alacaktım.
Hmm.
Hatta söz verdim alacağım diye.
Tamam alırım. Sen kalemliğine şey koydun mu? Kalem.
İkiye de kurt, bir, iki tane şey, bir tane de kurş. İki tane kurşun.
Bu da yesin.
İki, benim kullandığım şey var.
sıfır yedi.
E, sıfır yedi e, bir tane normal şöyle kutuda var. Bir tane de e, içinde yarım kalan vardı.
Dur aşkım dur, elleme.
Üstüne ekledim bir, bir tane kutu daha.
Tamam. Yeterince de uç aldın yanına. Kırmızı kalem.
Bir kutu aldım.
Silgi, açacak.
Bir kutu aldım anne.
Boyamaların.
Aldım. Anne bana şey alabilir miyiz?
Silgi, açacak aldın.
Keçeli kalem istiyorum ben.
Makas alırız. Ham yapsın Nilay.
Çünkü
Ham yapsın Nilay.
ortaokulda çok lazım oluyor çoğunlukla.
Bunlar da yesin. Hepiniz yiyin. Bakın orada bir sürü teyzeler, ablalar var. Hop. Aç kocaman. Hadi alkış yapacağız.
Benim istediğim keçeli kalem de var.
Neymiş onun adı? Bak bak buradan Alper abi de bakıyormuş.
Benim şelale.
Alper abi de yesin buradan.
Bakmıyor.
Aç bakayım ağzını. <laughs> Ham yam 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 yam.
Bakmıyor. Ben daha yemek yemedim.
Sıra Nilay'da. <laughs> Öyle böyle yediriyoruz işte. Ham. Aferin benim kızıma ya.
Bu da yesin. Aç bakayım ağzını. Ham ham ham. Kim yesin? Alper abisi. Bak buradan. Alper abisi.
Aa.
Bak buradan televizyon şeyden perdenin altından bakıyor. Ham.
Baba de.
O bebek de yesin. Aç bakayım ağzını bebekçik.
Anne bak bir. Anne.
Aferin. O ne kızım? Ne o? Canlar, bugünü de akşam ettik. Konservelerimizi yaptık mı? Yaptık çok şükür. Çocuklarımızın da karnını doyurduk mu? Doyurduk Allah'a bin şükür. Şimdi de dinlenme zamanı diyeceğim. Birazcık dinlenmeye geçeceğim artık. Biraz uzanıp yattım tabii ki de yani. Yoksa var ya gerçekten e, çok yorulmuştum. Burada bir iki bulaşık var. E, yemeğimizi, konserveleri bitirdikten sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi önceki videomda izlediniz. Bunların hepsi benim elimden geçti canlar. Benim kuzucuklarım. <laughs> Hepsi benim elimden geçti anlayacağınız. Nereye koysam size şöyle mi koyayım? Heh. Ee, şimdi hemen yemek yemeğimizi falan şey yaptık. İşte annem mercimekli pilav yapmış, şey yapmış. Ne onun adı? Ee, turşu, patlıcan turşusu falan yapmış. Onlar, o, o çay demledik işte. Ee, sabahtan artan e, kırpideleri falan vardı. Yedik içtik çok şükür Allah'ıma. Tepsiyi buraya tezgah üzerine koydu Ali. Dedim ben biraz uzanıp yatıyorum. Çünkü ben böyle bir dört beş saat full ayaktaydım. Ee, ayakta kaldım yani. Bayağı bir dört beş saat ayakta kaldım öyle söyleyeyim. Şimdi kalktım. Birazcık Ayşe'ye, Aytuğ'a masaj yaptırdım kendime. Dedim birazcık masaj yap. Biraz Nilay yapmaya çalıştı işte. Birazcık Aytuğ yaptı falan. Dedim ocak falan daha öyle duruyor. Şeyiyle duruyor. Konservenin. Ben çıkan bulaşığı yıkadım. Çıkan bulaşığı yıkadım. Hemen ardından da yemeğimizi yedik. Biraz da dinlendikten sonra dedim biraz çay, çay, çay içmedim valla. Bir bardak çay içtim akşam yani yemek yerken. Annemin pilavı çok güzel olmuştu. Ondan yedim. Ali de kır pidesi falan. Ben de bir tane kır pidesi yedim işte. Ondan sonra çay canım istiyor. Bu yorgunluğumu ancak böyle balkonda oturup çay içersem ancak öyle yorgunluğum biter. Geçer bir, bir nebze yani. Ee, dediğim gibi ocağı falan daha öyle bıraktım. Onları da şey yapacağım. Şurada iki üç tane bulaşık var. Aylin sağ olsun. Ay elim yağ oldu. Aylin sağ olsun şey yaptı. Ee, Öbür bardaklardan kalmamış mı? Neyse şununla şuna doldurayım. İkisine doldurayım. Aylin yavrum sağ olsun tepsiyi boşalttı. E, artan yemekleri falan e, yavrum ayarladı. Dolaba koydu. Bu arada bu niye böyle ekran şey e, bulanık? Şöyle ayarladım ama pek de olmadı gibi. Çayın altını ben mi kapattım? Yoksa hiç açmadım mı? O kadar yorulmuşum ki kafam böyle bir allak bullak. Aylin kahvaltı, bulaşıkları lavabonun içine koydu. Ee, kahvaltılıklar, bir iki artan yemekler onları dolaba koydu. Tepsiyi de yavrum sildi. Anne ben sildim sen yat dinlen dedi kuzum sağ olsun. En azından mutfağa geldiğimde burada böyle bir bulaşık yığıntısı, işte tepsi yığıntısı falan görmedim hiç olmazsa. Sadece ocağım kirli biraz, işte konservenin domates kiri falan var yani. Dediğim gibi bir çay içeyim. Kek yapmıştım ya dünden de fındıklı cevizli falan böyle bir karışık kek yapmıştım. Böyle bir kek yiyelim, çay içelim. Yoğurt yedirdim Nilay'a şimdi birazcık. Ee, biraz dinlendikten sonra ocağımı silerim. Kalan iki üç tane bulaşık var işte onları makineye koyarım. Bu arada makinem de aa, makine boşaltılacak. O zaman makineyi de Alper boşaltsın. Ee, biz çay falan içene kadar. Ondan sonra şu bitmiş mi? Burada bir tane kır pidesi kalmış. Bunu da Ali yer mi bilmiyorum ama bunu görünen bir şeyin içine koymam lazım ki yoksa şuna koyayım. Yoksa içinde ne olduğunu görmezsek ziyan olup gider. Şöyle. Bunu da şimdi bu bulaşıkları falan işte dediğim gibi çay içerim biraz, ondan sonra toparlarım. Bir de ne yapacağım? Ee, çocukların çocuklar çantalarını Aylin'le Yakup çantalarını ayarladılar. Ee, kızım dedim şimdi yarın ilk gün. Hani ne koyacaksınız? Bir defter koyun dedim çantanıza. Aa ben bunu şey yapmayayım. Şunun içine şunu temiz zaten bu, bir peçeteyle sileyim, içine sadece börek koymuştum.
Kek getir kek.
Getiriyorum canım, getiriyorum. Elleme, elleme hiç Ali, oynama. Hiç oynama.
Böyle alttan çekmiş onu.
Anne ben çantamı yap demişsin galiba.
He.
Ne yapacağım çantamı?
Dedim.
Ne yapacağım yani?
Çantanın içine bir tane defter koy. Kalemliğini koy. Kalemliğin içinde eksiğin, gediğin var mı? Onları ayarla ver. İşte eksik gedik bir şeylerin var mı? Onları ayarla. Ondan sonra ne bileyim e, ıslak mendil koy.
Ne?
Şey ıslak mendillerden. Peçete koy. Aynı şekilde Aylin'e Yakup'a da dedim. İşte ıslak mendil e, Yakup'unkinde Aylin ayarladı biraz. Ee, yavaş.
Yavaş, şunun içine şey sıçramasın. İçinde pide var. Nereye koyayım? Şu tavayı şey yapsana. Şunu al. Bir dakika. Şunu ver. Tavayı lavabonun içine koysana. Yavaş düşürme. İyi tut. Heh. Ondan sonra işte ıslak mendil, peçete koy kızım dedim. Bir tane dosya koy dedim. O A dört kağıtlarını koydukları dosyalar var ya, onlardan koy dedim. Şimdi yarın ne yaparlar ne ederler bilmiyoruz. İlk gün.
Suyum nerede?
Kekleri de bunun içine koydum.
Neyse ben yemeyeceğim, vazgeçtim.
Bunu kim yiyecek?
Vazgeçtim.
E koy geri yerine, sen mi çıkarmıştın? Kek yesene yavrum. Ondan sonra şurada bir tane daha kuşbaşılı pide kalmış. Sabah kahvaltısında yenir bunlar. Bunu da böyle koyayım. Aylin onu da ayarladı yavrum. Kardeşininkinde, kendininkinde, ikisini de ayarladı. Ben de ne yapacağım işte birazdan bu işleri de hallettikten sonra formalarını koydum yatağın üstüne. Formalarını koydum yatağın üstüne. Birazdan onları biraz ütüleyeceğim. Temiz formalar falan yıkanmıştı zaten. Ee, onları ütüleyeceğim. Tırnaklarını kontrol edeceğim. Birkaç gün önce kesmiştim ama Aylin tırnaklarını kesti galiba. Ayak tırnaklarını kesecek anne de onu kesemiyor daha. Ellerini kesti de. Ben yine tabii ki Yakup'un tırnaklarını keseceğim. Banyolarını yaptılar zaten. Çantaları da hazırlandı. Su şişelerini doldurur koyarım. Yarın da sabah altı sıfır sıfıra <laughs> saatimizi kurarız. Güne başlarız. Yeni sezona, yeni eğitim yılına başlarız inşallah. Şu konserveyi yaptım ya. İçim rahat, kafam bir nebze de olsa kafam rahat çok şükür. Başka bir şeyim ne kaldı? Ha, biraz biber attım ama e, doğranmış biber biraz daha atacağım. Bir de şey e, ne onun adı? Dolmalık biber atacağım. Onları atarım. Başka ne yaparım? Canlar. Bir şeyler bir şeyler yapar. Patlıcan, patlıcan kızartıp atarım. Yavaş yavaş onlar artık Allah nasip ederse yavaş yavaş buzluğumuza da bir şeyler koyuyoruz işte.
Benim yorgunluğumu ancak şu çay giderir. iki üç bardak şöyle çay içerim. Anca öyle. Şu an başım da ağrımaya başladı. Yalnız kekim efsane olmuş. Vallahi çok güzel olmuş. Bir de böyle güzel güzel kabarıyor. Maşallah, subhanallah.